Dünyada çekecek çilem kalmadı.
Of lan.
Bir dilek diledim, lele kurban kabul olmadı. Oy. Yaşlandım yoruldum, kardeş gücüm kalmadı. Ayrılık bir yanda, dertler bir yanda. Oy. Yaşlandım yoruldum, gücüm kalmadı. Ayrılık bir yanda, kardeş dertler bir yanda.
Ölmeyesin dilime kitabına ya.
Oy. Hele dünyada yaşamak bana zor gelir. Mezarda yaşamak kardeş bana dar gelir. Başucuma da düşman gelir dost gelir. Ayrılık bir yanda, dertler bir yanda.
Ölmeyesin, ölmeyesin.
Hep beraber. Ya!
Ya! Ya! Ya!
Bugünkü şeyde söylemeyeyim mi çalıcılar?
Hele yüreğimden azgın sızlar yareler. Ben öldükte kelli boynu büker ben ağlar yavrular.
Ehlen, ehlen, ehlen.
Bir gün olur da sevdiğim beni senden sorarlar. Ayrılık bir yanda, dertler bir yanda.
Kolay gelsin.
Oy. Bir gün olur da kardeş seni benden tama sorarlar. Ayrılık bir yanda, dertler bir yanda. Oy.